Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte iPad dokuzuncu nesil iki yüz elli altı gigabaytın incelemesini yapacağız. Tabii ki de inceleme denemez bugün çünkü yani bayağı detaylı bir incelemesini yapacağız iPad dokuzuncu neslin. Öncelikle kutu tasarımından, kutu tasarımından başlayalım. Üstünde bu şekilde bir Apple logosu var. Şöyle doğru şekilde göstereyim. Evet, şimdi oldu. Ve yan taraflarında iPad yazıları var. Bu şekilde. Ve arkasını göstereyim. Seri numarası gözükmesin. Görüyorsunuz ki iki yüz elli altı gigabayt modeli Wi-Fi. Ve kutusunu açmaya başlayalım. Şöyle. Evet, işte karşınızda iPad dokuzuncu nesil. İlk önce tableti açmayalım. Kimsenin okumadığı kullanım kılavuzu ve kullanım kılavuzu, bir de garanti belgesi var. Tabii ki de kimsenin bir yere yapıştırmadığı Apple sticker'ı da var. Görüyorsunuz burada iPad kullanma kılavuzu ve burada da iPad kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Tabii ki de bunları okumuyorum ve burada bir Apple sticker'ımız var. Tabii ki de bunlardan bir tanesini laptopuma yapıştırdım. Bu arada laptopum MacBook değil, e, H P. Lütfen yorumlarda hangi model yazmayın çünkü <laughs> modelini bilmiyorum. Evet, burada yirmi wattlık bir burada yirmi wattlık bir şarj başlığımız var. Görüyorsunuz. Type-C girişli. Ve burada Lightning'den Type-C'ye bir şarj ka-, şarj kablomuz var. Görüyorsunuz Lightning ve Type-C görüyorsunuz. Bu şarj başlığının girişi Type-C, tabletin şarj girişi ise Lightning. Bunları bir kenara alayım. Şimdi şu anda önemli olan tabletimiz. Şu anda en rahatlatıcı yere geçeceğiz. Arkadaşlar şunları bir düzenleyeyim. Şunu da buraya. Tamam. Evet, karşınızda iPad dokuzuncu nesil arkadaşlar. Şöyle rahatlatıcı bir açılımını yapalım. Şöyle çıkardık. Şunu da tak. <laughs> Evet, görüyorsunuz karşınızda iPad dokuzuncu nesil iki yüz elli altı gigabayt modeli arkadaşlar.
Hmm, öncelikle e, tabletin tasarımından başlayalım. Tabletin arka kasası baya güzel ve sade. Aynı zamanda da şık. Görüyorsunuz ki burada sekiz megapiksellik bir arka kameramız var. Ve burada da ön kameramız var. Burada sekiz megapiksellik ama tabletin geniş açılı kamerasını kullanırsak tabii ki de on iki megapiksellik bir e, kamera oluyor. Geniş açıyla, geniş açı kamerasıyla on iki megapiksel oluyor ama arka ve ön kamerası sekiz megapiksel olduğunu söyleyebilirim. iPad onuncu nesilden başlayalım. Ondan da bahsedelim. Benim tabletim yani iPad dokuzuncu neslin bir üst modeli yani iPad onuncu nesil. Ee, bence onu almaya değmez çünkü çok az bir özellik farkı var. Mesela işlemci ve ekran farkı var arkadaşlar. Ek- iPad onuncu neslin ekranı on nokta dokuz inç. Bunun ekranı yani dokuzuncu neslin ekranı on nokta iki inç. Ve bunun işlemcisi A on üç Bionic chip. onuncu neslin işlemcisi A on dört Bionic chip. Neyse, tabletimizin özelliklerine geçelim. Kamerasını ve kamerasını söylemeyeceğim. Zaten söyledim. İşlemcisi A on üç Bionic chip arkadaşlar. Ve benim bu tablette beğendiğim bir özellik var arkadaşlar. Bu arada tablette iOS on altı var. Şimdi beğendiğim özelliklerden bir tanesine bakalım. Diyelim ki Google'da geziniyorsunuz ve bir oyun buldunuz. Bunu yüklemek istiyorsunuz. Bunu tableti çift ekran yapıyorsunuz. Yani bu özellik Split View denilen bir özellik. App Store'a tıklıyorsunuz. Görüyorsunuz ki tablet çift ekran oldu. Yani iki tane ekranımız oldu ve App Store'dan istediğimiz oyunu yükleyebiliyoruz. Bu da çok iyi ve güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Ve tabletimizin Touch I D'si var. Gayet güzel bir şekilde çalışan bir Touch I D ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz bu şekilde. Ekran parlaklığını biraz kısmak istiyorum. Böyle bu kadar ekran parlaklığı yeter. Görüyorsunuz. Ee, oyun testine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu tabletten birazcık bahsedelim. Ekran büyüklüğümüz on nokta iki inç ve işlemcimiz gayet yeterli bir işlemci arkadaşlar. İşinize yarayabilecek bir işlemci. Tabletin arka kasası gözüksün bu şekilde.
Tabletimizin güç tuşu üst tarafında, şu tarafta arkadaşlar, parmağımızın üstünde, yani parmağımın üstünde, kameranın üstünde bulunuyor ve alt tarafında iki tane hoparlör var. Ama şöyle bir şey olsaymış daha iyi olurmuş. Buradaki iki hoparlörü bir tanesini üste, bir tanesini alt tarafa getirilecek bir şekilde koyabilirlerdi. Neden? Çünkü da oyunlarda daha iyi bir daha iyi ses kasabilirdiniz. Bu da oyunları daha iyi oynamanızı sağlayabilirdi. Sizce de öyle mi? Mesela eleştirilebilecek sadece tek bir şey var bu tabletin. O şey şu şey arkadaşlar. Kafayı takıp tabii ki de e, bakarsanız e, sizi rahatsız edebilecek bir şey değil. Ekranla camın arasında ufak bir boşluk var arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kafayı takıp o boşluğun arasına bakmazsanız sizi rahatsız edebilecek bir durum değil. Şimdi Call of Duty testine geçelim ve oyun performansımıza bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Call of Duty'nin e, oyun performansına bakacağız. Şu anda en yüksek grafik ayarlarındayız. Bu arada kötü oynarsam kusura bakmayın, tripod yüzünden. Çünkü tripod baya tripod baya bir büyük arkadaşlar. Ondan dolayı oynayamıyorum. Şu anda en yüksek grafik ayarlarındayız ve aldığımız oyun performansı bu şekilde arkadaşlar. Çok iyi bir oyun performansı sunuyor bizlere. Yani almanızı kesinlikle tavsiye ederim ama biraz daha büyük bir bütçe ayırıp onuncu nesil alabilirsiniz diyeceğim. Ama tabii ki de tavsiye etmiyorum. Çünkü onuncu nesil ve dokuzuncu nesil arasında çok da bir fark yok diyorum ve susuyorum. Oyun performansını siz izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Call of Duty performansımız bu şekildeydi. Daha fazla yapmak istemiyorum. Zaten en yüksek grafik ayarlarında kasmadan, donmadan yaklaşık seksen altmış F P S'de oynayabildiğimiz için yani daha fazla e, Call of Duty testi yapmak istemiyorum. Orta e, orta grafiklerde yapmak yapmaya zaten gerek yok. En yüksek grafik ayarlarında zaten yaptık performansımızın nasıl bir şekilde gözüktüğünü öğrenmiş olduk. Şimdi N C S'nin bir videosu, bir müzik videosunu açacağım ve onun bu cihazın, yani iPad dokuzuncu neslin müzik performansına, yani ses deneyimine bakmış olacaksınız. Tabii ki de kameraya nasıl yansıyorsa o kadar duyacaksınız siz sesi. Ama yine de evet, yani tabletin bir sesini duyun istedim. Şimdi müziği açacağım ve müzik deneyimini görün.
Evet arkadaşlar, şimdi e, son seste müzik deneyimini görün. Videoyu yani müziği başlattım. Evet arkadaşlar, müzik performansı yani ses deneyimini de görmüş oldunuz. Bu şekildeydi ses deneyimi. Şimdi video kalitesine bakın, yani nasıl video izlersiniz ona bakın. Telif, telif yememek için kendi videomu açacağım arkadaşlar. Şöyle YouTube nasıl YouTube'a nasıl video çekilir videomu açtık da.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir ve nasıl video çekilip YouTube'a yüklenilir size onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Ya önce ayarlara gir- girin ama iPad'de yani tablette, herhangi bir tablette yani iPad'de göstereyim.
Arkadaşlar bunu çok gösteremeyeceğim. Çünkü yani, yani çok da yansımıyor. Bu tablet kaç piksel, kaç ne kadar kaliteli bir ekranı var ama bu kam- kullandığım kamera çok kötü bir kamera olduğu için maalesef kamerasının yani görüntüyü iyi göremeyeceğiniz için şimdi tabletin gündelik kullanımına bakacağız. Video keseceğim ve gündelik kullanımına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gündelik kullanımına ilk önce YouTube'dan başlayalım. YouTube'da bayağı akıcı bir şekilde gezinebiliyorsunuz, bakın. Bu şekilde. Tabii ki de açılma hızı internetinize bağlı. İnternetiniz kötüyse birazcık yani yaklaşık üç saniye beş saniye süre, sürebilir açılması. Tabii ki de internetinize bağlı. Yani benim dediğime uymayın. Bu şekilde bayağı güzel bir şekilde e, videonuzu izleyebilirsiniz ve YouTube'da gezinebilirsiniz rahat bir şekilde. E, başka neyden bahsedeyim? Instagram. Instagram'a giremeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Yani neyse. Siz Instagram'ı boş verin. Ama Bir özelliğinden bahsedebilirim ve bu özellik göz sağlığınız için çok iyi bir özellik olduğunu söyleyebilirim. True Tone özelliği arkadaşlar. Görüyorsunuz True Tone açık. True Tone özelliği bulunduğunuz ortama göre e, ekran parlaklığınızı ayarlıyor arkadaşlar. E, ve bu göz sağlığınız için de gayet ve çok güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Asphalt dokuz incele, e, performansına da bakmak istiyorum ben. Şimdi Asphalt dokuzu açayım ben ve videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi performansına bakalım Asphalt dokuzun. Şu anda yani en yüksek grafik ayarlarındayız. Görüyorsunuz akıcı bir şekilde Asphalt dokuzu oynayabilirsiniz. Ben Asphalt dokuzu hiç oynamadığım için arada bir oynuyorum. Pek de bilmiyorum bu oyunu. Evet, şu anda birinciyiz ve görüyorsunuz yarışı kazandık arkadaşlar. Yani bu per, bu, bu oyunun yani Asphalt dokuzun performansı da bu şekildeydi ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz videoma like atmayı, beni videolarımı beğenip izliyorsanız, konuşamadım, izliyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri, yani çektiğim videoların bildirimini gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bay bay.